Bir dakika, bir dakika. Bir dakika abi. Abi polis ol, bir dakika abi. Bir dakika abi. Abi, bir dakika. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Yaşasın. Yaşasın Türkiye.
Biz bunu yapanları ve zengin soranları kınıyoruz. Bu Mersin bu sahnelere yabancı değil.
Arkadaşlar bir dakika, başkanı konuşuyor.
Mersin bu sahnelere yabancı bir kent değil. Ucunun nereye dokunduğunu herkes iyi biliyor. Ergenekon iddianamesinde kimlerle ilişkilendirildiğini bu halkın iradesi açığa çıkartmıştır. Bizim bu ülkenin ne misak-ı milli sınırlarıyla ne bayrağıyla hiçbir sorunumuz yok. Biz her defasında toplumsal barıştan, özgürlüklerden, barışlardan bahsediyoruz. Yaşasın halkların kardeşliği diyoruz. Bunları yapanı da kınıyoruz.